Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Bugün normal günlerimizin dışında farklı bir günde videolarımızı izliyor olabilirsiniz. Çünkü yeni bir konseptle karşınızdayız.
Neydi bu konsept?
Bu konsept hemen şöyle hızlıca anlatalım çünkü gerçekten zamanımız kısıtlı. Olabildiğince Instagram'dan ve YouTube'dan gelen mesajlara cevap vermeye çalışıyoruz. Ancak veremediğimiz cevaplar oluyor ve bunu da biz bir düşündük, üzerinde karar verdik ve bundan sonra haftanın, hafta içi daha doğrusu kısa videolarla bunlara cevap vermeye çalışacağız.
Evet, bundan sonra yurt dışında ve Almanya'da yaşam ve aynı zamanda buradaki süreçlerle ilgili kısa kısa iki veya üç dakikalık videolarla karşınızdayız.
Evet, bugün birincisiyle hemen başlayalım. Biliyorsunuz son zamanlarda Almanya'da bir seçim oldu ve yeni bir koalisyon kuruldu. Ve bu koalisyondan sonra Almanya'da neler değişecek biraz onlardan bahsedelim.
Bu arada çok fazla değişiklik planlanıyor ve tabii ki biz bunların arasından bu ülkede yaşayan yabancıları, Türkleri ve bu ülkeye taşınmayı düşünenleri ilgilendirenleri seçtik.
O zaman ilkiyle başlıyoruz.
Vatandaşlığa başvurma koşulu sekiz yıldan beş yıla çekildi ve vatandaşlığa başvurmak için gerekli olan B iki seviyesinin de düşürülmesi planlanıyor ve hatta özel şartlardan bu beş yıl üç yıla kadar indirilebilecek. Buradaki amaç kaliteli göçmen çekmek.
Bir sonraki maddemizde Almanya'da Türkler için tekrar çifte vatandaşlık mümkün olabilecek.
Bir sonraki maddede asgari ücrete yapılan zam, asgari ücretin saatlik brütü dokuz otuz beşten on iki euroya yükseltilecek.
Bir sonraki maddeye geçersek de genelde burada öğrencilerin yaptığı mini joblar, yani vergisiz kazançları da dört yüz elli eurodan beş yüz yirmi euroya çıkartıyorlar. Yani beş yüz yirmi euroya kadar vergi vermeden çalışıp para kazanabiliyor olacaksınız.
Şu an Almanya'daki mevcut konut krizi sebebiyle kiralar oldukça yükseldi. Bunu düşürmek için her yıl en az yeni dört yüz bin konut yapılacak.
Esrar yasallaşacak. Bu ne demek? Berlin veya Almanya'daki bir şehir yeni bir Amsterdam olabilir demek. Yasallaşacak derken belli bir regülasyonu olacak ve belli noktalara Amsterdam'daki gibi coffee shop'lar açılacak. Yine devlet denetimiyle bu iş yapılıyor olacak.
İşsizlik başvurusu internetten yapılabilecek. Bu çok önemli bir şey. Çünkü Almanya'daki resmi kurumların ne kadar yavaş olduğunu biliyoruz ve bundan önce teker teker o binalara gitmek gerekiyordu. Artık işsizlik başvurusu internetten yapılıyor olacak.
Yenilenebilir enerjiye daha çok yatırım yapılacak. Bu ne demek? Yani fosil yakıtlara olan yatırımlar azaltılıp Güneş ve rüzgar enerjisine daha çok yatırım yapılacak ve teşvikler verilecek.
Yeni hükümetle başbakan değişecek, Angela Merkel yerine Olaf Scholz gelecek.
Seçimlerde oy verme yaşı on sekizden on altıya indirilecek.
Ve son maddemiz kira artış freni iki bin yirmi dokuza kadar uzatılacak. İlk kısa videomuz bu kadardı.
Eğer böyle videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız yorum yapmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın ki
Bu da bizim motivasyonumuz olsun.
hoşça kalın.
Hoşçakalın.